Güvenip hastanelerde kollarımızı, ellerimizi, kendimizi, sağlığımızı teslim edelim. Önce siz yaklaşıyorsunuz hekimden önce. Sonra geri kalanlar geliyor. Onun için çok inanıyoruz. Ben burada tıbbi görüntüleme teknikerleri var. E, tıbbi laboratuvar teknikerleri var. E, radyoterapistler var. Bunların hepsi bir, bir hastaneye gittiğimizde bizim olmazsa olmazlarımız. Arada atlamayayım. Optisyenler de bu takımda mı? Optisyen. Bak zaten gözlüğüm burnumun üstünde duruyor. Benim en kıymetlim yani. Değil mi? Çok kıymetlisiniz. Bize yemin edin. Bak bu okul, şöyle bir bakın okulunuza. Bu bahçe, bu bahçe seneye yenilenecek. Bir üniversite daha, bir, bir kampüs daha açacağız. Bu sizin geldiğiniz zaman diyeceksiniz ki ya bu topraklarda, bu çimenlerde ne gezdik dolaştık. Ne kadar eğlendik. Bu hocalar bize ne zor sorular sordular. Zor günleriniz oldu ama çoğu zaman çok güzel günleriniz ve çok güzel arkadaşlıklarınız olmuştur. Umarım, umarım sonuna kadar bu dört dönemi yaşamışsınızdır. Şimdi birlikte yemin edelim ve mesleğinize geçin.